Hafıza o kadar kuvvetli değildir. Bu tecrübeyle de sabittir. Psikoloji de böyle söylüyor ama hafızlık e, talebelerini okutan hocalar da diyorlar ki ilkokul bitti. Bir iki senem var benim diyorlar. Böyle on dört on beş gibi baliğ oldu çocuk. Sonra artık hatta birçok öğrenci ben biliyorum ki orada kalıyor. Yani sekizer sayfa mesela ezberlemiş. Sonra baliğ oluyor. Sonra bir türlü ezberleyemiyor artık. Sonra diyorlar ki tamam artık yani bu yapamayacak. Hani bitiremez mi? Bitirebilir. Ama e, hatta ben mesela aynı şahsı biliyorum. Çocuk mesela ilkokul bitirdi. Şöyle biraz hafızlık yapmaya çalıştı. Çok güzel ezberliyor. Sonra ortaokul bitirdi. Bu sekiz yıla çıktıktan sonra. Ortaokul bitirdikten sonra ezberleyemiyor çocuk. Yani aynı şahıs bile. Şimdi sekiz yıla çıkınca bir hafızlık mevzuu artık zor iş. Yani o dönemde muhtemelen çok büyük oranda hafız sayısı düşmüştür. Düşmüştür. Zaten Kur'an kurslarındaki öğrencilerin sayısının böyle üç yüzden beş yüzden otuza elliye düştüğünü ben biliyorum bu dönemde. E, ve bu sekiz yılın tek bir hedefi var. Kesintisiz olmasının. Tek bir hedefi vardı. Kur'an kurslarını, öğrencisini hemen hemen yok etmek, azaltmak ve İmam Hatiplerin orta kısmını kapatmak idi. Şimdi mecliste e, Anavatan Partisi, Mesut Yılmaz o zaman başbakan, o evet oyu verecek. Doğru Yol Partili Ayvaz Gökdemir, ben hatırlıyorum konuşmasını. Dedi ki arkadaşlar dedi, şimdi dedi bu ANAP'lılara sesleniyor. Siz dedi bu sekiz yılla evet demekle işte Kur'an kurslarını, İmam Hatiplerin orta kısmını kapatacaksınız. Yani başka bir hedefi yok bunun. Siz sonra Allah'a nasıl elinizi kaldırıp da nasıl dua edeceksiniz? Hangi ellerinizle, yani o elle evet oyu attıktan sonra o elleri, yani hangi ellerinizi kaldırıp da Allah'a dua edeceksiniz demiş idi. Şimdi insan dıştan diyor ki ya bu insanlar şimdi kendi dini, yani böyle parti siyasi bir, bir olay değil, kendi dini. Yani Kur'an kursu. Şimdi yani birçok şeye itiraz eden oluyor da Kur'an üzerine kimsenin bir ihtilafı yok. Kur'an kursu, kendi dinin, diyorsun ki sen bu e, Kur'an-ı Kerim'in işte ezberlenmesini, okunmasını, kurslarını e, ve onun eğitiminin olduğu eğitim kurumlarını kapatma yönünde evet oyu veriyoruz. Şimdi böyle bir şey nasıl yapılabilir? Ayvaz Gökdemir de öyle diyor. Diyor ki yani sonra ellerinizi nasıl kaldıracaksınız Allah'a? Hangi ellerinize dua edeceksiniz? Ama e, karar çıktı. Çünkü partinin başındaki şahıs dedi ki bu karar çıkacak. Şimdi son döneme bakıyoruz. Bu son bir yıllık döneme.
Bu bir yıldan önceki yıl, yani iki yıl kadar önce e, böyle birileri mesela şöyle bir şey sormuşlardı bana. Demişlerdi ki hükümet ile cemaat kapışırsa vatandaş kimin tarafını tutar? Yani İslami kesim hükümete mi taraf olur, cemaate mi taraf olur? Ben o zaman demiştim ki ama böyle bir şey araştırılıp soruşturuluyordu. Demek ki bu hükümet cemaat kavgası çıkartılacak, böyle bir hesap var, plan var. Bana da sormuşlardı ama böyle birileri soruşturuyordu bunu. Ben dedim ki o zaman benim kanaatimce kim haklı ise halk, yani bir İslami kesim haklının yanında olup haksıza karşı çıkar. Şimdi o dönemde cemaate sempati bir yüzde altmış beş civarındaydı Türkiye'de. E, Adalet Kalkınma Partisi de yüzde elli iki elli üç gibi bir oyu vardı. E, bir potansiyel de bir beş on puan daha görünüyordu zaten. İşte bu M H P'den filan gelecek gibi. Ama demek ki birileri bunları kapıştırmayı düşünüyor. Ben dedim ki yani haklı olanın yanında olur vatandaş. Hangisi haklıysa büyük çoğunluk oraya akar. Hani hepten cemaatçi ya da hepten hükümetçi, Tayyipçi şahıs kendi yerinde kalır ama o ortadaki kitle haklı olanın yanına geçip haksıza karşı çıkar demiştim ben. Şimdi e, bir kavga başlatıldı. İlk başladığı zaman hükümet Tayyip Erdoğan, yani halktan öyle bir talep yoktur. Hatta benim kanaatim mesela bu yıl dershaneler kapatılacak diyelim. Şu anda karar kapatma yönünde. Şimdi bir üniversite imtihanı yapıyorsun, dershane yasak. Kapatıyorsun. Bu böyle çok akıl dışı, anormal. Böyle bir şey olamaz yani. Ben aklım almıyor böyle bir karar alınabilmesini. Yani üniversite imtihanı yapıyorsun. Ya insanlar bir de böyle yüzde elli altmışı dershaneye gidiyor lise sonları. Hele bir şey kazanabilecek olanlar çok büyük oranda gidiyorlar dershaneye. E dershaneden de fayda görüyor insanlar. Hani gittiği yerde de bir kötü yanlış bir şey yok ki. Matematik öğreniyor, fizik öğreniyor, kimya öğreniyor, biyoloji öğreniyor, Türkçe okuyor. Çokça test çözüp işte hızlı soru çözmeye alışıyor. Zamanı kullanma taktikleri geliştiriyor kendince. Yani sen şimdi zaman sınırlı olarak bir imtihan yapıyorsun. Ee, onlar da zaman test imtihanı yapıyorsun. Onlar da zaman sınırlı olarak teste yönelik, e, test çözmeye yönelik bir eğitim veriyor. Sonra diyorsun ki sen bütün öğrettiğin test değil de senin imtihanın o şekil.
İşte hızlı test çözdürüyorsun. Çünkü sen dakika sınırı koyuyorsun. O da ona göre öğretiyor. Sen ne öğretsen dershane onunla ilgili bir eğitim verecek. Şimdi kalkıp yani bu kadar yani yanlış işleri kapatamayıp da insanların işte dershanesini kapatma, bu böyle o kadar akıl dışı anormal bir şey ki. Böyle bir şey ortaya attı Tayyip Erdoğan. Ama tabii o arada biraz böyle Tayyip Erdoğan şeyi iyi beceriyor. Böyle insanların duygularıyla oynamayı. Ee, yani benim bildiğim Tayyip Erdoğan'ın bir kabiliyeti var. Ee, insanlara hitap etmeyi çekirdekten siyasetçi olarak yetiştiği için, yani gençlik kollarından, ortaokulda, işte lise İmam Hatip öğrencisiymiş herhalde. Ee, Necip Fazıl'ın sunumunda o takdim ediyor. Yani şiir okumayı biliyor. Mesela İmam Hatipler e, şimdi Erdal İnönü parti başkanı olmuştu. Mesela güzel konuşamıyordu. Yani böyle bir akıcı konuşamıyordu filan. E, umumiyetle bu İslami kesimin e, siyasetçileri iyi hitap ederler. Neden? Şimdi hele İmam Hatipliler. Şimdi bir, mesela ben radyoculuk yaptım epey. Bir radyoculuk yaptığım dönemde diksiyon kursuna filan, yani diksiyon eğitimi alalım dedik. Şimdi o dönemde mesela hafız, Kur'an kursunda okumuş bir öğrenci, işte bir radyoya bir eğitimci getir diyor. Eğitimci diyor ki bir bakayım, bir konuşun bakalım diyor. Ne, nasıl konuşuyorsunuz? Şimdi bakıyor böyle, birine diyor ki ya benim sana öğreteceğim pek bir şey yok kardeşim diyor. Yani sen nereden eğitim aldın? O diyor ki ben diyor tecvid talim okudum diyor. Kur'an-ı Kerim öğrendim, tecvid talim okudum. Yani böyle ağız dudak tembelliği şudur budur olmuyor. Bir de halka hitap etme tecrüben oluyor. İşte hatiplik ettiğin için İmam Hatip'te birkaç defa cuma kıldırıyorsun en azından. E, bir kabiliyetin oluyor zaten. Bir de e, hele mesela Tayyip Erdoğan güzel Kur'an-ı Kerim okur. Böyle Mısırlılar gibi okuyor. Şimdi güzel Kur'an-ı Kerim okumak demek beyninin bir tarafını böyle hitap kısmını, sese hakimiyeti geliştiriyorsun demektir. Güzel şiir de okuyor. Fıtraten de yatkın. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan zaten çekirdekten yetişme siyasetçi. Bir de halkın dilini konuşuyor. Mesela bu konuyla ilgili çokça program yaptım ben. Mesela bu uydurma kelimeler var ya, şimdi işte C H P'liler, S H P'liler filan en azından mesela kelimeden kaybediyor. Yani halkın kelimelerini kullanmayı bilmediği için en azından oradan kaybediyor mesela. Bunlar halkın dilini konuşuyor. İşte sadece İslami e, partiler. E, dolayısıyla halk daha yakın hissediyor. Bir de böyle e, nabız tutmayı çok iyi biliyor Tayyip Erdoğan. Yani çok ilginçtir. on iki senedir işte hükümet ediyor. Şimdi bakıyorsun muhtemelen bütün Cumhuriyet döneminde şu tek parti dönemleri hariç, yani işte Mustafa Kemal ve İsmet İnönü dönemi hariç muhtemelen Tayyip Erdoğan kadar muktedir bir yönetici olmamıştır. Ee, yani ben işte elli üç yaşındayım. Benim bildiğim bütün hayatımda Tayyip Erdoğan kadar hem devlete hem siyaset hem işte ekonomidir, işte basın yayındır, böyle böyle bir hakimiyet ben kimsenin kurduğunu görmedim. Yani Turgut Özal mesela çok daha kabiliyetli şahıstı ama yani şey olarak, devlet adamı olarak elli defa daha kıymetlidir Turgut Özal ama onun döneminde yani tabii şey de uygun değildi. Yani Tayyip Erdoğan ilk başladığı zaman işte başörtülü hanımını yanında gezdiremiyordu bile. İşte resepsiyonlara, şunlara bunlara katılamıyordu. Zamanla iktidarı kuvvetlendi. Ee, yani Tayyip Erdoğan kadar böyle gücü elinde toplayan bir siyasetçi ben bilmiyorum bütün hayatımda ama hala mazlum, hala mağdur. Yani böyle garip bir insanları etkileme, ikna etme kabiliyeti var Tayyip Erdoğan'ın. Cemaatin canını ot tıkıyor, cemaatin dershanelerini kapatıyor ama ya diyor ki ben size diyorum ki okul açın, işte sizin diyor niyetiniz başka. Aslında kendi niyeti başka. Kendisi cemaatin nesi varsa yani böyle kökten cemaati yok etmeye çalışıyor aslında idi. Ama diyor ki sizin diyor niyetiniz başka. Şimdi böyle bir kabiliyeti var Tayyip Erdoğan'ın. Sonra ortaya çıktı. Diyor ki ben işte o yedi Şubat bu ta bir, bir buçuk yıl önce bu MİT olayı işte Hakan filan filan oralardan diyor ben uyanmıştım diyor. Hatta ben biliyorum öyle birkaç senedir cemaate mensup olanları müdürlüklerde mesela Milli Eğitim'de müdürlüklerden filan aldıklarını biliyorum ben. Ee, ama sanki böyle kendi çok iyi niyetli gibi görünüyordu. Ama gene de e, dershaneleri kapatma konusunda e, vatandaş e, cemaati haklı gördüğü için cemaatin tarafını tutup e, Tayyip Erdoğan'a karşı bir tavır alıyor idi. E, peşine bu on yedi yirmi beş Aralık olayları çıkınca bunu Tayyip Erdoğan böyle çok ustaca bana bir darbe yaptılar. İşte dün Tartışıyorduk. Dershaneleri işte kapatacağım diye. Ben kapatmaktan vazgeçmeyince bunlar bu işleri işte kumpas kurdular. Benim işte delil uydurdular. Şunu bunu yaptılar. Bana darbe yaptılar. Yargı darbesi, işte polis darbesi filan diye. E, oradan gitti Tayyip Erdoğan, ikna etti insanları. Büyük topluluk ikna oldu. Ancak e, bir şey çıktı ortaya. Şimdi ondan sonra böyle e, propagandayı çok kuvvetli yaptığı için de bir de tabii Fethullah Gülen Hoca Efendi de bir iki yanlış iş etti. Mesela e, bir beddua ya da mülane denen şey yaptı. Şimdi onunla mesela yüzde altmıştan böyle yüzde onlara filan düştü Fethullah Hoca tarafı. Şimdi o dönemde hep böyle halkın içindeyim, kime taraf olacaklar diye bakıyordum. Mesela o olay çok aşırı bir şekilde kaybettirdi. Sonra bir de C H P'ye oy verilebilir filan gibi gelince İslamcı kesimin aşağı yukarı işte yüzde üç beş gibi bir şeye düşmüştür. Sadece böyle sıkı cemaatçiler kaldı. Onun dışında umum kitle Tayyip Erdoğan tarafına geçti. Şimdi ve burada da e, Tayyip Erdoğan'ın böyle halkın nabzını tutma kabiliyeti var. Şimdi e, bu dönem içinde biz neler yaşadık? Biraz böyle laikçi kesimler e, hani bir ölçüde biliyorlardır ama şimdi biz e, şöyle bir şey yaşadık. İlk olaylar ortaya çıktığında insanlar afalladı. Bir dönem ne karar vereceklerini bilemediler. Ee, sonra İslamcı kesim içinde aileler, akrabalar içinde çok fazla bölünmeler oldu. Yani ben mesela kardeşlerin birbiriyle işte konuşamadığını, arayı açtığını, böyle babanın mesela baba bir taraf, anne, oğul, kız bir taraf. Baba anne bir taraf, oğul bir taraf. Baba anne oğul bir taraf, kız bir taraf. Böyle aile içinde çokça parçalanma olduğunu gördüm ben şu bir yıllık dönem boyunca. Hatta bizim bir on yıldır devam eden bir ders grubumuz vardı. İşte Arapça, tefsir, hadis okuyorduk. Biraz sohbet ediyorduk. on yıldır yani e, o kadar sağlam bir ders ekibi gibi görünüyordu ki o ekibi bile işte bir kısmı partici tarafa düştü, bir kısmı cemaatçi tarafa düştü. Ben de arada kaldım. Hani biraz böyle cemaatçi kısım biraz daha böyle haklı gibi görsem de yani mutlak hepsi haklı gibi görmüyor idim. E, ama bir müddet sonra o kadar tartışma olmaya başladı ki yani bir ders yapamıyoruz. Biri bir laf atıyor, hemen başlıyor çatışmalar. Böyle tatsız konuşmalar da oluyordu. Artık yani burada bir hayır, sevap alacak bir şey kalmadı bu dersi. Yani ben ayrılıyorum dedim. Sonra arkadaşlar da dağıldılar.
Bizim o ders ekibi bile dağıldı bu iş sonucu. Ve ben bu iş ilk başladığı zaman diyordum ki ya bu herhalde böyle bir, bir ay, iki ay sürmez bile. Belki bir iki hafta bir şey olur. Birileri araya girer. Ee, hani bu akil adamlar muhabbeti var ya, şimdi P K K ile bile devlet barışıyor. Şimdi bunların ikisi de işte İslami yapı gibi görünüyor. Bunlar da barışırlar gibi düşünüyorsun. Ee, herhalde bu iş bir an önce biter diyordu. Mesela Ahmet Hakan'ın filan yazılarını hatırlıyorum. Diyordu ki ya bu araya pek girmeyin. Bunlar yarın barışır, siz arada kötü olursunuz. Bir dönem diyordu ki öyle pek müdahil olmamak lazım. Ama iş bir yıl geçti ve bir barış da ortada görünmüyor. Şimdi ilk dönemde e, hani böyle bir iki ay sonra geçecek diye düşünüyoruz ya. Ben kendi hissiyatımı söyleyeyim. Öyle darlanıyordum ki böyle sabah olunca gözümü açmak istemiyordum. Bir televizyon haberlere falan bakamıyorum. Ama böyle Tayyip Erdoğan gene böyle psikolojik bir şey yakaladı. Her gün değişik değişik hakaretler ediyor cemaate. İşte bir gün haşhaş ediyor, bir gün paralel diyor, bir gün başka bir şey diyor. Şimdi diyorsun ya bakalım ne hakaret edecek. Dinlemek istemiyorsun ama ve bir yapıda işte bir dinleme kayıtları veriyor. E, o da Tayyip Erdoğan'a karşı. Şimdi